Merhaba arkadaşlar, TYT AYT Geometri Ders Anlatım 29. föyümüzle AYT konumuz olan çemberlerle devam ediyoruz. Konumuz açı ve kuvvet.
İç açı gördüğü yayların ölçüleri toplamının yarısına eşittir. Arkadaşlar burada iki kiriş kesişmişler. AB ve CD kirişi. İki kirişin oluşturduğu şurada diyelim ki bir açımız var. Bu açımıza alfa açısı diyelim. Bakınız bunun tersi de alfa. Şimdi bu alfaların gördüğü iki tane yay var. Birisi AC yayı, onun ölçüsüne x diyelim. Diğeri DB yayı, onun ölçüsüne y diyelim. Burada alfa bu x ile y'nin ortalamasına eşit. Yani alfa eşittir x artı y bölü 2 diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi örnek 1'de bu kuralımızı uygulamaya çalışalım. Çemberimizin çevresi 6A, 3A, 2A, 4A diye açısal ölçüler verilmiş. Acaba x kaçtır demiş. Arkadaşlar bunların toplamı 15 tane A. 15 tane A 360 derece yaparsa her A kaç derece yapıyor? Her A 24 derece yapar. Şimdi x'in görmüş olduğu ne var? 2 tane yay var. Birisi 2A, birisi de 6A. O zaman x bunların toplamının yarısı, yani x eşittir 6A artı 2A bölü 2. Buradan 4A gelir. Biz A'yı ne bulmuştuk? 24. O zaman A yerine 24 yazarsak 4 kere 24. O zaman arkadaşlar x açımız ne olur? 96 derece olmuş olur. Örnek 2'ye bakalım. Şekildeki çemberde AB 90 derece veriliyor. AB yayımız 95 derece veriliyor. X kaç derecedir diye soruluyor. Arkadaşlar şimdi yaylar eşit. AB yayı DC yayına eşitse DC yayına da 95 derece yazalım. Sonra X çevre açı gördüğü yay 2x derece olur. Şuradaki CB yayını bilmiyoruz. Ona y diyelim. Şimdi arkadaşlar dış açımız neye eşitti? 2x'in y'den farkının yarısına. 2x eksi y bölü 2 eşittir 35 derece olacak. Buradan 2x eksi y 70 derece bulunuyor. Sonra çemberimizin çevresi 360 dereceden çevresini toplayalım arkadaşlar. Burada 2x artı y 95 95 190 yapar. Eşittir. Kaç derece eşit bunlar? 360 derece eşit. Buradan arkadaşlar 2x artı y eşittir 170 derece geliyor. Hemen buraya yazıyorum. 2x artı y eşittir 170 derece. Taraf tarafa toplayalım denklemlerimizi. Y'ler gitti. 4 tane x 240 derece. X buradan efendim 60 derece geliyor.
Evet, x'imiz 60 derece. Üçüncü örneğimize bakalım. Şekildeki çemberde x nedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi 55 bizim çevre açımız. Gördüğü yay şurası TB yayı. Bu yayın ölçüsü ne olur? 110 derece olur. Çünkü 55'in iki katı arkadaşlar. Sonra bakınız AB bir teğet. Sonra çemberler de teğet. O zaman arkadaşlar TB yayıyla TE yayı birbirini 180 dereceye tamamlar. Buradaki yayın ölçüsü 70. Bunu şu şekilde de gösterebiliriz. Arkadaşlar şuradan ortak bir teğet çizdiğimizde şuradaki açımızla yayımız ikisi de teğet olduğu için açının kolları birbirini 180'e tamamlıyor. O zaman burası 70 derece diyeceğiz. Sonra bütünlerden burası 110 derece diyeceğiz. Yine açımızın kollarıyla buradaki yay teğet olduğu için birbirini 180'e tamamlar. 110'dan buraya da 70 yazarız. Bu şekilde de söylemiş oluruz. Şimdi x'imiz değil de şuradaki açılarımız 80'li neyi görüyor? 70. O zaman buradaki açımız bu x'in ortalaması. Yani 80 ile 70'i toplar 2'ye böleriz. 75 derece buluruz. O zaman buradaki açılarımız 75. X de bunun bütünleri olduğuna göre o zaman x 105 derece deriz arkadaşlar. Örnek 4'e bakalım. Şekildeki çemberde x açısı nedir? Evet, burada 96 var. Çevre açı. O zaman şu kocaman görmüş olduğu yay bunun iki katı arkadaşlar. 192 derece olur. Şimdi kirişler eşit. Kirişler eşitse bunların yaylarının da ölçüleri eşit. 3 tane yay birbirine eşit. 192 3'e böleriz o zaman. Her bir yayı 64 derece buluruz. 64 derece, 64 derece, 64 derece yazarız. Sonra arkadaşlar şuradaki açılara dikkat ederseniz buradaki açılar 64 dereceleri görüyor. Bakınız 64 dereceleri görüyor. O zaman buradaki açımız bizim 64 ile 64'ün ortalaması. Yani 64 ile 64'ü toplarız, 2'ye böleriz. Yine 64 buluruz. X bunun o zaman bütünleri olduğuna göre X açımız burada 116 derece olarak bulunmuş oluyor. Kirişler dörtgeni karşılıklı açıların toplamı 180 derecedir arkadaşlar. Yani bir çemberin içerisinde bütün kenarları kirişler olan dörtgene kirişler dörtgeni diyoruz. Kirişler dörtgenin en önemli özelliği karşılıklı açıların toplamı 180 derece olması. Yani buradaki açımız alfa, Buradaki açımız teta ise alfa ile teta'nın toplamı 180 derecedir arkadaşlar. Bu şu demek, burası x, burası y ise o zaman x artı y de 180 derece demiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi örnek 5'e baktığımızda şekildeki çemberde x nedir diye soruluyor. Arkadaşlar buradaki ABCD dörtgeni bir kirişler dörtgeni değil. Bunu sakın karıştırmayalım. Eğer ben FE'yi çizersem, bakınız FE'yi çizersem burada E, B, C, F dörtgeni bir kirişler dörtgeni olmuş oluyor. Aynı zamanda da A, E, F ve D de bir kirişler dörtgeni oluyor. Dolayısıyla o zaman buradaki açımız, bakınız kırmızıyla işaretliyorum, 24 derece ise şuradaki kırmızıyla işaretlediğim açımızda ne olur? Birbirini 180'e tamamlayacak. O zaman 106 derece olur. Bütünlerden burası ne oldu? 74 derece. Yine o zaman karşılıklı açılar birbirini 180'e tamamlayacağı için x'imiz burada 106 derece olmuş olacaktır. Teğetler dörtgeni. Dört kenarının bir çemberin teğeti olan dörtgendir. Arkadaşlar bakın dörtgenimiz çemberin nesi? Teğetleri. O zaman dörtgene çemberin teğetler dörtgeni diyoruz. Çember dörtgenin nesi olur? Çemberde dörtgenin iç teğetler çemberi olur. Şimdi özel dörtgenler içerisinde kare, eşkenar dörtgen birer teğetler dörtgenidir. Arkadaşlar teğetler dörtgeninin en önemli özelliği AB kenarıyla DC kenarının toplamı, AB artı DC kenarının toplamı AD kenarıyla BC kenarının toplamına eşit oluyor. Artı BC toplamına eşit oluyor. Bunu şöyle de görebiliriz arkadaşlar. Mesela bu teğet bu teğet eşit ya, AA diyelim. Bu teğetler de eşit, BB diyelim. CC diyelim. DD diyelim. Ne oldu? Bakınız burada A, B, C, D var. Burada da yine A, D, B, C var. O zaman karşılıklı toplamlar birbirine eşit olmuş oluyor. Şimdi örnek 6'ya baktığımızda şekilde verilenlere göre x nedir diye soruluyor arkadaşlar. Şimdi burada 6, 8, 10 üçgeni var. O zaman biz buraya 6'yı yazalım bir defa. Sonra arkadaşlar şu teğetler eşit. O zaman buraya A, buraya A diyelim. Sonra buradaki teğetler de eşit. Buraya o zaman 6 eksi A diyelim. Buraya da 6 eksi A diyelim. Şimdi A artı 10 teğeti ile arkadaşlar 6 eksi A ve 8 teğeti ne olur? Birbirine eşittir. O zaman burası da A artı 10 olmalı. Bunları eşitleyelim. A artı 10 eşittir.
6 eksi A artı 8 dediğimizde 2A eşittir 4, A eşittir ne oluyor? 2 geliyor. A 2 gelince yazalım arkadaşlar. Buralar 2, 2. O zaman burası 4. Burası da ne oldu? 4 oldu. Şimdi bakınız bu teğet ve teğet dik. O zaman bu teğet dik ve teğet arkadaşlar. Bunlar da birbirine ne oluyor? Eşit oluyor. O zaman burası da 4. Burası da 4 olmuş oluyor. Dikkat ederseniz P noktası orta nokta oldu. Bakınız 8 birim burası, 8 birim burası. P noktası orta nokta oldu. Ve arkadaşlar bakınız PK doğrusuyla da CA doğrusu birbirine paralel. O zaman PK doğrusu ne oldu? Orta taban oldu. Tabanın ortası oldu. Bu uzunluk 6 ise o zaman taban ne olur? 12 olmuş olur. 4'ü gitti. X'e ne kaldı? 8 birim kaldı arkadaşlar. Örnek 7'ye bakalım. Şekilde zemin, duvar ve bir tahta parçası arasında konumlandırılmış otomobil tekerleği görülmektedir. AB 150 veriliyor. Şurası 150 santim veriliyor. BC'de 100 santim veriliyor arkadaşlar. Tekerleğin yarıçapı kaç santimdir? Evet, çözüme başlayalım. O zaman teğet oldukları için 150 ile o zaman burası da 150 oluyor. Yine arkadaşlar bakınız 100 ile burası da teğet olduğu için burası da ne oluyor? 100 olmuş oluyor. Şimdi burayı bilmiyoruz. Ama arkadaşlar bakınız burada dikkat ederseniz şu bizim neyimiz? Yarıçapımız. Buna R diyelim. Buradan buraya da yarıçap çizelim. Buna da R diyelim. O zaman ne olur? Buralarda R olur. Yani burada bir karemiz olmuş olur. Arkadaşlar Pisagor yapacak olursak işte R artı 150'nin karesi artı R artı 100'ün karesi eşittir 250'nin karesi deriz, değil mi? Uzun uzadıya bir çözüm. Fakat biz bunun özel üçgen olduğunu görebiliriz arkadaşlar. Bakın hangi özel üçgen var? 250, 3, 4, 5'in arkadaşlar 50 katı. O zaman burası da arkadaşlar 4'ün 50 katı. Burası ne olur? 200. Burası da 3'ün 50 katı 150 olur. Dolayısıyla buradan R kaç gelmiş oluyor? 50 gelmiş oluyor arkadaşlar. Yarıçapımız 50 santim oluyor. Çemberde kuvvetle dersimize devam edelim. Birincisi dış kuvvet. Dışarıdan bir nokta aldığımızda çembere iki tane kesen çiziyoruz. Birisi PC keseni, birisi de arkadaşlar PB keseni. Dikkat ederseniz bu kesen çemberi iki noktada kesmiş. Biri D, biri C noktasında. Diğer kesenimiz de A ve B noktasında kesmiş. Arkadaşlar burada PD ile PC'nin çarpımı, PD ile PC'nin çarpımı eşittir PA ile PB'nin çarpımı. PA ile PB'nin çarpımı birbirine eşit oluyor. Şimdi bunu örnek 8'de uygulayalım. Şekildeki çemberde x nedir? O zaman arkadaşlar bakın ilk kesiştiği yer 9, ikinci kesiştiği yer 14. O zaman ne diyeceğim? Burada 9 çarpı 14 eşittir. Birinci kesiştiği yer 7, ikinci kesiştiği yer 7 artı x arkadaşlar. O zaman 7 çarpı 7 artı x yazacağım. 14 ile 7 sadeleşti, 2 kaldı. 18 eşittir 7 artı x'ten x eşittir 11 birim geliyor arkadaşlar. Şimdi ikinci kuralım şu. Dikkat ederseniz P noktasından birisi kesen çemberi iki noktada kesmiş. Diğeri de T çemberi bir noktada kesmiş. Burada da teğetin karesi, yani iki defa teğet dediğimizde PC'nin karesi eşittir birinci kestiği yer PA çarpı ikinci kestiği yer PB diyeceğiz. Evet. Şimdi bunu da hemen 9. örneğimizde uygulayalım. Bakınız teğet. O zaman x'in karesi eşittir. Birinci 4, ikincisi de 9. O zaman 4 çarpı 9 diyeceğiz. 36 geliyor. Buradan x 6 birim gelmiş oluyor arkadaşlar. Evet. Şimdi de iç kuvvetimizi görelim. İç kuvvet de arkadaşlar çemberin içerisinde bir nokta. Bu noktadan geçen iki tane kiriş çizelim mesela. Çizilmiş. Buradaki olayımız da şu. AP çarpı PB, AP çarpı PB eşittir DP çarpı PC arkadaşlar. DP çarpı PC. Evet. İç kuvvet. Hemen onda bunu uygulayalım. Şekildeki çemberde AB, PC 12 birim verilmiş. Burası 12 ise AB de 12 ise 6 6 diye ayrılır. X'i soruyor. Hemen uygulayalım. 6 çarpı 6, 6 çarpı 6 eşittir x çarpı 12 diyeceğiz. X çarpı 12. Buradan x 3 birim geliyor arkadaşlar. 11. örneğe bakalım. Şekildeki O merkezi çemberde yarıçap nedir diye soruluyor. Evet, P noktasından o zaman kuvvet uygulayacağız. Bakınız buraya A diyelim, burası da A. O zaman bizim yarıçapımız 2A oldu. Çünkü OB yarıçap. O zaman burası da 2A. Şimdi P'ye göre kuvveti uygulayalım. 6 çarpı 8, 6 çarpı 8 eşittir A çarpı 3A arkadaşlar.
Buradan 3 tane A kare eşittir 48, A kare eşittir 16, A eşittir 4 geliyor arkadaşlar. Yarıçapımız istemişti. Yarıçapımız dikkat ederseniz 2A. O zaman 2 çarpı 4'ten yarıçapımız 8 birim geliyor. 12. örneğe bakalım. Şekildeki çemberde EC 2 birim, EC'ye 2 birim yazalım şöyle. ED 12 birim, 12 birimimizi yazalım. EB'de 4 birim, onu da yazalım. X nedir diye soruluyor arkadaşlar. Şimdi E noktasına göre kuvvet uygularsam şuraya A diyelim. A çarpı 4, A çarpı 4 eşittir 2 çarpı 12 diyeceğiz. 2 çarpı 12. A buradan ne geldi? 6. Yazalım 6, 6 diyelim. Şimdi de P noktasına göre kuvvetimizi uygulayalım. Bakınız X uzunluğu burada teğet. O zaman X'in karesi eşittir. Şimdi birinci kestiği yer A'ya kadar 6 çarpı ikinci kestiği yerde B. O zaman PB. AP 6, PB de arkadaşlar 6, 6, 12, 4 daha 16 oluyor. 6 çarpı 16 diyeceğiz. O zaman X buradan arkadaşlar 4 kök 6 birim olarak bulunmuş oluyor. 13. örneğimize bakalım. Şekildeki çemberde X nedir diye soruluyor. Arkadaşlar şimdi A noktasından buradaki çemberimize bakınız. Kesen çizmiş. İlk kestiği yer E, ikinci kestiği yer D. Burası da A, B de T. Teğetimize A dersek teğetimizin karesi A'nın karesi eşittir 2 kök 6 çarpı efendim 7 kök 6 diyeceğiz. 7 kök 6. Şimdi aynı zamanda da arkadaşlar B noktasından bakınız. Buradaki çemberimize kesen çizmiş. İlk kestiği yer ve ikinci kestiği yer. A teğetimiz arkadaşlar. O zaman A'nın karesi eşittir 6 çarpı ne diyeceğim? 6 artı x. 6 çarpı 6 artı x. Bu da A kare, bu da A kare. O zaman bunlar birbirine eşit. Eşitleyelim. 6 çarpı 6 artı x eşittir 2 kök 6 çarpı 7 kök 6. Kök 6 kök 6 da 6 yapar. Buradaki 6 ile sadeleşir. 6 artı x'imiz eşittir 14. X buradan ne gelmiş oluyor? 8 birim gelmiş oluyor arkadaşlar.
Şimdi iki tane benzerlik sorun var. Örnek 14'e bakalım. Şekildeki çemberde x nedir diye soruluyor. Arkadaşlar bakınız DB yayıyla AD yayı eşit. DB yayını gören, bakınız burada şu açı var. Çevre açı, buna alfa diyelim. AD yayında gören yine burada çevre açı var. O zaman buradaki çevre açına da alfa diyelim. Şimdi iki açı birbirine eşit. Şuradaki D noktasına teta dersek arkadaşlar ikişer açılı eşit olan üçgenler benzerdir. Bakınız burada DAP üçgeni ile DAC üçgeni birbirine benzer. Neden? Çünkü buradaki üçgenimizde alfa var, teta var. O zaman büyük üçgende de alfa var, teta var. İkişer açılı eşit olan üçgenlerin üçüncü açılarda ne oluyordu? Eşit oluyordu. Bakın üçüncü açıya burası beta diyelim. Alfa, teta, beta. O zaman büyük üçgende de alfa, teta. O zaman şurası bizim betamız olmuş oluyor. Şimdi açılar eşit olduğu için üçgenler benzer. Benzer oldukları için de eşit açıların karşısındaki kenarları oranlayacağız arkadaşlar. Şimdi küçük üçgenimizden büyük üçgene doğru gidelim. Küçük üçgende alfanın karşısında 4 var. Büyük üçgende alfanın karşısında x var. 4'ün x oranı eşittir. Küçük üçgende beta'nın karşısında x var. Büyük üçgende beta'nın karşısında 12 var. 12 var. O zaman böyle 12 diyeceğiz. X kare eşittir 48. X buradan 4 kök 3 olarak bulunmuş oluyor arkadaşlar. 15. sorumuza bakalım. Şekilde verilenlere göre x nedir diye soruluyor. Şimdi burada BD yayına bakacak olursak BD yayını gören bir teğet kiriş açımız var. Bakınız bu açı. Bir de çevre açımız var. Bunlar aynıyı gördükleri için ölçüler eşit. O zaman alfa alfa diyelim. Sonra şuradaki açımıza teta diyelim. Bakınız bu üçgene baktığımızda iki açısı alfa teta. Büyük üçgene baktığımızda da alfa teta iki açısı var. O zaman üçüncü açılar da eşit olacak. İşte bu üçgende alfa teta şuraya beta dersek, bu üçgende de alfa teta, o zaman komple şuraya ne diyeceğiz? Beta diyeceğiz. Şimdi benzerliği uygulayalım. Küçük üçgende arkadaşlar alfanın karşısı, ona A diyelim. A'nın büyük üçgende alfanın karşısında x var. X oranı. Küçük üçgende teta'nın karşısındaki 4'ün büyük üçgende yine teta'nın karşısında 8 var. 8 oranı eşittir. Küçük üçgende kim kaldı? Beta. Beta'nın karşısında x, büyük üçgende beta'nın karşısında a artı 6 var.
Evet arkadaşlar, şuradan A bölü x eşittir 1 bölü 2 geliyor. Yani x eşittir 2a. Bunu şurada yerine yazalım. 1 bölü 2 eşittir. Bakın 4 bölü 8'den geliyor. 1 bölü 2 eşittir. X yerine 2a yazalım. 2a bölü a artı 6. Burada da 4a eşittir a artı 6'dan 3a eşittir 6, a eşittir 2 olarak geliyor. Evet, a 2 ise arkadaşlar şurada o zaman x ne olur? 4 olur. Çünkü yerine 2 yazdığımızda x'imiz 4 olarak bulunmuş oluyor. Evet, bir dersin daha sonuna geldik. Bir sonraki föyde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.